Rahmi abilerin aromaterapisi yapıldı mı?
Yapıldı. Ethem Beyler bugün ayrılıyorlar.
Güzel. Çıkalım.
Alpayım.
Süheyl abi yalnız top oynamıyoruz.
Tamam gülüm.
Heh, o şekilde kapanıyor yani.
Bir şey olmaz Alpay Bey, yirmi beş sene garantisi var.
Öyle mi? Benim o kadar yok. Çimler güzel. Bu kim?
Mehmet amca köy yumurtası için.
Heh, Mehmet amca bu şekilde olmaz. Bunlar böyle olmaz. Köy yumurta pırıl pırıl. Bunları birazcık bokla. Bu nedir ya?
Oğlum tavuk böyle yapıyor, ne yapıveren?
Olmaz. Ben bunu organik diye satıyorum ya. kırk lira yazıyorum yumurtaya. Pırıl pırıl olmaz. Boklayacağım biraz.
E ne yapıverin canım? Üstüne mi sıçıveren?
Gerekirse sıç.
Allah Allah, sıçılacağız sıçarız canım bizde. Bu ne ya?